Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Evet, levreklerimiz var, çupralarımız var, tekirlerimiz var. Tuzlamızın çimçim karidesleri var, palamutlar var. Deniz çuprası var, jumbo karideslerimiz var, lüferlerimiz var, filatoluk mezgitlerimiz var, kalkanlarımız var. Norveç somonumuz var, iskorpitlerimiz var, yerli kalkanlarımız var, sarı mezgitlerimiz var, pavurya bacaklarımız var. Karadeniz hamsilerimiz var, Marmara hamsilerimiz var. Lüferlerimiz var boy boy, deniz levreklerimiz var. Evet, porsiyonluk levreklerimiz var. yedi yüz lira kilo fiyatı. İki tanesi bir kilo. dokuz yüz gram, iki yüz gram geliyor. Sağ ol Barış abicim, günaydın. Porsiyonluk çupra var. yedi yüz lira kilo fiyatı. İri tekirlerimiz var, çok güzel. Pırıl pırıl yağlı. bin iki yüz lira kilo, kilo fiyatı. Tuzlamızın çimçim karidesleri var. Orta boy karidesler güzel. yedi yüz lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. Bir tanesi bir kilo dört yüz gram, bir buçuk kilo, iki altı yüz gram geliyor. bin iki yüz lira kilo fiyatı.
Eski yatak duvara benziyor ama.
Daha pırıl pırıl balıklar. Jumbo karideslerimiz var. bin sekiz yüz lira kilo fiyatı. Deniz çuprası var. bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi yaklaşık bir kilo iki yüz gram, iki kilo dört yüz gram arası geliyor. bin lira kilo fiyatı. Palamutlarımız var. bin lira tane fiyatı. Kırlangıçlarımız var. Çorbalık, bulamalık, tavalık. yedi yüz lira kilo fiyatı. Lüferlerimiz var. Boğaz lüferleri. Bir tanesi üç yüz gram, üç yüz yirmi gram gibi geliyor. üç yüz elli lira. Şey, dokuz yüz elli lira tane fiyatı. Kalkanlarımız var. Karadeniz kalkanları bin beş yüz lira kilo fiyatı. Yaklaşık bir tanesi bir kilo sekiz yüz gram, iki kilo, iki kilo üç yüz gram geliyor. Tekirlerimiz var. Karadeniz tekiri. Orta boy tekirler bin lira kilo fiyatı. İskorpitlerimiz var. Kavurmalık, şişlik, buğulamalık iskorpitler. Günaydın abicim. üç yüz elli lira. Kilo fiyatı bütün halde kılçıksız et olarak bin dört yüz lira. Kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi yaklaşık sekiz yüz gram, bir kilo arası geliyor. Norveç somonumuz var. dokuz yüz lira kilo fiyatı. Dilim dilim yapıyoruz. Kılçıksız yapıyoruz. yapıyoruz. Fırınlık, ızgaralık somon balıkları. Filatolu kılçıksız mezgitlerimiz var. Tavalık mezgitler yedi yüz lira kilo fiyatı. Evet, sardalya balıklarımız var. üç yüz lira kilo fiyatı.
Çok güzel yerli hamsilerimiz var. Pırıl pırıl üç yüz elli lira kilo fiyatı. Lüferlerimiz var. Yaklaşık üç yüz elli gram. üç yüz altmış gram civarı geliyor. bin yüz lira tane fiyatı. Sarı mezgitlerimiz var. Karadeniz mezgiti altı yüz elli lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz var. üç yüz lira kilo fiyatı. Yerli kalkanımız var bir tane çok güzel. bin sekiz yüz lira kilo fiyatı. Yaklaşık üç kilo üç buçuk kilo arası geliyor. Güzel pavurya bacakları var. dokuz yüz lira kilosu. Zargana balıklarımız var. dokuz yüz elli lira kilo fiyatı.
Bir an önce gidelim.
Dil balıklarımız var. yedi yüz lira kilo fiyatı. Karadeniz hamsileri var. iki yüz elli lira kilo fiyatı. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz. Zargana balıkları var. Sarı mezgitler var. İstavritlerimiz var. Yerli kalkanlarımız var. Çok güzel boğaz lüferlerimiz var. Hamsilerimiz var. Yerli hamsi çok güzel. Sardalya balıklarımız var. Platolu kılçıksız mezgitlerimiz var. İskorpitlerimiz var. Norveç somonumuz var. Deniz levreklerimiz var. Lüferlerimiz. Evet, Karadeniz kalkanımız var. Deniz çupramız var. İzmir çuprası. Orta boy tekirlerimiz var. Jumbo karideslerimiz. İri tekirlerimiz var. Pırıl pırıl. Kırmızı karideslerimiz var. Porsiyonluk levreklerimiz var. Porsiyonluk çupralarımız var. Evet, deniz levreklerimiz. Evet, günün balıkları. Tekir, filatoluk mezgit, iskorpit, deniz levrekleri, lüfer, kalkan, deniz çuprası, hamsilerimiz, yerli hamsi, Norveç somonu var çok güzel.